Merhaba sevgili Başaklar. Bazı ailevi maddi konularla ilgili hızlı gelişmeler olabilir. Aileye ait gayrimenkuller, yatırımlar, miras ve nafaka gibi konularda sevindirici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinizi mutlu ve güvende hissedebilirsiniz. Bugün 4 Aralık 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, güne güvenli ve huzurlu enerjiler veriyor. Sevdiğimiz kişiyle zevk aldığımız kavramlar ve maddi konforumuz ön planda olabilir. Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la olumlu görünüm yaparak kendimizi maddi manevi güvende hissetmemize imkan verebilir ve gerekli yardımları daha kolay bulabiliriz. Yay burcundaki Venüs ve Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter arasında oluşacak üçgen görünüm, şanslı ve bereketli enerjileriyle bizi her konuda destekleyebilir. Sosyal ve özel ilişkiler, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler ve maddi kavramlarda fırsatlar karşımıza çıkabilir. Yeni bir girişimde bulunmak için bu olumlu enerjileri değerlendirebiliriz. Akşam saatlerine doğru Ay, Jüpiter'le kare açı yapacak. Neşe, coşku ve iyimser enerjiler yükselirken, zevklere düşkünlük ve aşırı iştah artışı olabilir. Dengemizi korumaya çalışalım.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz